Merhaba, bugün A C K'nın başka bir modeli olan A Y otuz sıfır sıfır yüz altmış kodlu ürününü inceleyeceğiz. Bu ürün avize kumandası. Avize kumandasının ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü ve altılısı mevcut. Ee, bu ürünün bağlantı şemasından, özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burada her kablo bir faz görevi görüyor ve bu kabloların her birine bin watt'a kadar bağlama, e, şansınız var. Burada mavi kabloya bin watt, beyaza, sarıya, kahverengiye, griye ve yeşile olmak üzere bunların hepsi birer, e, faz görevi görüyor. Hattımızdan gelen fazı kırmızıya, nötrü de siyaha bağlıyoruz. Burada bir tane daha, e, nötrümüz kalıyor. Bu içeride zaten ürünün içinde ortak. E, bunu da buradaki diğer fazların ortak nötrü olarak kullanıyoruz. Bunu da zaten bağlantı şemamızı uygularken, e, daha detaylı şekilde göstereceğim size. Burada da kumandamız var. Her dediğim gibi her fazın bir tuşu var. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa şeklinde, e, bir tuş bir komut veriyor. Her kabloya, her hatta, her faza bir komut veriyor. Aç, kapa şeklinde talimat verebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Siyahları ortak nötr olarak kullanıyoruz. Kırmızıyı da faz olarak kullanıyoruz. Kırmızıya hattan gelen fazımızı, siyaha da hattan gelen nötrümüzü verdik. İkinci siyah kablomuzu ortak nötr olarak kullanıyoruz. Bağlamak istediğimiz avizenin veya armatürün ortak nötrü olarak kullanıyoruz. Burada mavi olan birinci faz, yani kumandanın A tuşu mavi oluyor. Sağ taraftan başlıyor. Beyaz ikinci fazımız, sarı üçüncü fazımız. Şuradan çıktım. Kahverengi, gri ve yeşil. Şimdi hepsini bağladık. Tüm renkleri bağladık. Nötrün siyahın bir tanesini bağlamış olduğumuz armatürlerin ortak nötrü olarak kullandık. Şu anda enerji veriyorum. Daha önceden açmıştık. Kumandamızda birinci kanal açma kapama, ikinci kanal açma kapama, Her tuş kendi kanalını açıp kapatıyor. Ama bunda toplu bir şekilde açıp toplu bir şekilde kapatma yok. Ee, diğer ürün olan ikilisinde, üçlüsünde veya dörtlüsünde toplu bir şekilde hem açılıp hem kapatılabiliyor. Burada beyaz bir kablomuz var. Bu beyaz kablomuz ise e, modülün e, sinyal kablosu olarak geçiyor. E, daha iyi sinyal alabilmesi için uzaklık mesafesi e, olduğu için daha uzaktan açıp kapatmaya ihtiyacı olduğunda kablomuz anten görevi görüyor. Bağlantı şemamız bu şekilde. İkilisinde, üçlüsünde veya dörtlüsünde, altılısında sadece şurada bulunan renkler azalır ve çoğalır. Ve bunların hepsi dediğim gibi birer hat görevi görüyor. Ba- e, siyahlar nötr, kırmızımız hattan gelen faz, bir siyahımız hattan gelen nötre, bir tane siyahımız da ortak nötrü. Elimizdeki fazların ortak nötrü olarak kullanılıyor. Bunun ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü veya altılısı bağlantı şeması tamamen bu şekilde. Ürünümüzün adı avize kumandası ama sadece avizelerde kullanılmıyor tabii ki. E, L E D panel sistemine geçildiği için onlarda da toplu sıralarda kullanılabiliyor. Birinci tuşta dediğim gibi bin watt'a kadar kaldırıyor. İkinci tuşta bin watt'a kadar kaldırıyor. Üçüncü tuşta bin watt'a kadar kaldırdığı için bunları da e, bir sıraya bir hat, bir sıraya bir hat şeklinde uygulandığı için L E D panellerde kullanılıyor. Armatürlerde kullanılabilir. Uzaktan e, yanına gitmek istemediğiniz her şeyde belli bir metraj karşılığında aç kapa yapacak şekilde kullanılabiliyor. Ürünümüz kurulumu gayet basit ama bir o kadar da kullanışlı bir ürün. Gerçekten e, tavsiye edilebilecek bir ürün bence. Ürünümüz hakkında daha detaylı bilgi alabilmek isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.